Mayıs level. O zaman Haziran'dayız. Level arşiv. 2003 Haziran sayısı. Bunun o şeydir. Ha evet, Section 8 lobisi bugün arkadaşlar. Ünlem lobiler yazarak bugün yapacağımız lobi için bilgi alabilirsiniz. Oyunun dosya boyutu 6 GB. 6 GB indirebilirsiniz. Benim dergi bitene kadar gelebilirsiniz isterseniz lobiye. Bu arada emülatörden oynayacağız. Emülatörden online. Haberiniz olsun yani. Kol zorunlu o yüzden. Gelmeyi düşünenler varsa hemen indirmeye koyabilir oyunu. Aynen, bilgisayarda IDM varsa hızlı indirirsiniz. IDM yoksa yavaş iner oyunlar. IDM kesinlikle ben de tavsiye ederim. Oğlum bir saniye, Haziran okumuşuz biz. Haziran okumuşuz hocam. Yanlış dergi. Bir saniye, Temmuz'dayız. Level Temmuz. Vay amına koyayım, ne yılın ortasına geldik lan? 2003 Temmuz. Okey. Yapıyor mu Destekli Türkçeleştirmesi? Ne yapıyor mu Destekli Türkçeleştirmesi? Okey. 2003'te bizi güzel bir kapak karşılıyor arkadaşlar. Benim bakalım kapakta ne var? Half-Life 2. 22 dakikalık oyun içi videosu, 5 sayfalık ilk bakış yazısı ile oyun hakkımızdaki tüm sorularımızı cevaplıyormuş. Ama ilk önce bir kola içeceğim arkadaşlar, bir saniye. Half-Life 2, World of Warcraft, Ghostmaster, Colin McRae 3.0, Silent Hill 3. Oğlum Silent Hill 3 incelenmedi mi zaten Allah'ım. Sürekli Silent Hill görüyorum gibi her sayıda. İyi bakın savaşa dönüş. Bu Medal of Honor Pacific Assault çıkıyormuş. Ve tabi bir yandan da Call of Duty çıkmak üzere yıl sonunda. Tamam, kolumu içtim. Bir de Men of Valor Vietnam. 2015 mi? Oğlum 2015 kapanmadı mı? Allah Allah. Siege of Arnheim. Yine Almanya 2. Dünya Savaşı oyunu belli yani. Evet, TF3'ümüz var. Bilgisayar ve Xbox. Oğlum ben hiçbir TF oyunu oynamadım şu ana kadar. TF3 seriye giriş için iyi bir nokta olabilir mi emin değilim açıkçası. Need for Speed Underground devam ediyor, Need for Speed serisi Underground'da. Mitsubishi, Subaru, Toyota gibi arabalarla yarışacağımız oyun bu kez Street Racing ve Drag Racing gibi modlar yer alacakmış. Bunu oynayacağız yakın bir vakitte.
Enter the Matrix 2 2004 başı. Allah Allah. FIFA 2004'te yıllardır beklenen bir değişiklik oluyor. Kariyer modu. FIFA 2004'te aynı Sensible Soccer'da olduğu gibi alt liglerden bir takım seçip o takımda birinci lige taşıyabileceğiz. Bunun yanı sıra SS'teki gibi parayla yeni oyuncu transfer edebileceğiz. Bu yenilik her ne kadar geç kalınmış olsa da FIFA seviyesi için bir devrim. Gelelim oynanışa. EA Sports oynanışına eskisine kadar daha gerçekçi falan filan demişler. Yani FIFA'yı kutlarız. PES'in yaklaşık 1999'dan beri yaptığı özelliği eklemişler FIFA 2004'te oyuna. Bu güzel kutlu haber için kutlarız FIFA'yı. The Threat adlı bir uzay oyunumuz var belli ki. Unreal Tournament 2004 var. Bu 2003 oyunu. Bu tamamen online multiplayer oyun değil mi? Multiplayer FPS. Ve Unreal Tournament denemenin vakti geldi arkadaşlar. Ne dersiniz? Çok Halo'ya benziyor gibi geldi bana ama bunu bir denemenin vakti geldi bence. Sinan Akkol dergimizin genel yayın yönetmeni olan Sinan programında içerik yönetmeni yapmaktadır. Hangi oyun oynanmalı veya hangi haberler verilmeli her şey ona danışılarak yapılmaktadır. Başka tanıdık isim var mı lan? Burada. Yok değil mi? Kabus gibi. Bu ne? Last Light adında Türk bir grupta Kabus adında yeni bir oyun geliyor. Yaklaşık 1,5 yıldır geliştirme aşamasında olan Kabus, Resident Evil benzeri bir korku aksiyon oyunu olacak. Kabus 22'nin ilk ismi Kabus muymuş lan? Oyunda Resident Evil'da olduğu gibi sabit arka planlı değil, tamamıyla 3 boyutlu grafikler kullanıyor. Ayrıca oyunun kamera sistemi de farklı olacak. Grup şu sırada oyun için bir dağıtıcı alıyor. Dağıtıcı bulunur bulunmaz oyun birkaç ay içerisinde tamamlanacak ve piyasaya çıkacak. Ayrıca şu anda grubun elinde bitmiş bir demo da var. Bu demoyu gelecek ay Level CD'sinde bulabileceğiz. Oğlum gelecek ay Level CD'sinden demonun Kabus 22'nin demosunu oynuyoruz mu lan? Kesin ana oyunu çok farklıdır abi. Vay amına koyayım. Bunu kesin sonraki ay bakıyoruz abi CD'ye. Bir şeyler vardır. Uzun zamandır gizlenen Max Payne 2'nin ilk ekran görüntüleri basına sızmış. Biz bu iki ekran görüntüsüne bakar dururken biz de hazırlamaya başladım ilk bakış açısı demişler. Oğlum iki tane demişler. Bir tane var. Battlefield Vietnam'ın ilk ekran görüntüleri yayınlanmış. Kesin olmamakla birlikte Baldur's Gate 3 2004 yılının Şubat ayında piyasada olacakmış. Hatta bazı online satış siteleri Baldur's Gate 3'ü listede çoktan almış. Şu an yapımcı Black Isle Studios tarafından yapılmış resmi bir açıklama yok ama konsollardaki Baldur's Gate Dark Alliance modu ile ve komple 3 boyutlu olarak hazırlanacağı rivayeti dolaşıyor. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum 2004 yılı Baldur's Gate 3'e beyler gelir mi bu ay? Oğlum bu tam Twitter atmalık bir şey ha. Çok güzel değil mi? Baldur's Gate 3 2004 yılı Şubat ayı. Vallahi Twitter açacağım, çok komik bu.
Buna ne yazayım beyler tweet'e? 20 sene sapmış oyun. Oyun 20 sene sapmış amık. Bir de sonra amık eklem ki amık biliyorsunuz komiklik ekler arkadaşlar. Mesela amığı cümleden çıkartın komik olmaz. Ama amık ekleyince komik oluyor. O yüzden amık ekleyip de yazıyoruz tabii ki cümleye arkadaşlar. Okey, ekledik. Tamam, devam. World of Warcraft mı? Hocam Warcraft'ta bize müsaade. Biz masadan kalkalım. Biz sadece Dota 1 oynayıp çıkacağız. Bana müsaade hocam. Half-Life 2 Gordon'u beklerken 20 Eylül 30 Eylül 2003'te. Oğlum dağıtım Voodoo Software kim? Neyi dağıtıyor oğlum Voodoo Software? Oyun yapmak dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir gibi klas bir cümleyle başlamışlar Half-Life 2 yazısına. Mod yapımcı da görev başına. Valve oyun konusu ve belli özellikler hakkında halen tam bir sır küpü olabilir. Ancak gizlemedikleri bir detay var ki o da Half-Life 2'nin tam anlamıyla mod yapımcının dostu olacağı. E cidden öyle de oluyor gerçekten. Oyunu kullanarak ister tek bir bölüm ister tam bir konversiyon yaratmaya kalkın, seçim size kalmış. Seslerden modellere kadar pek çok konu otomatik olarak yerleştiriliyor. Hatta oyun da bunun için tam bir arşivde bulunuyor. Hani Half-Life 2 öyle bir oyun ki halen 20 yıl geçmesine rağmen yeni yeni modlar çıkıyor gerçekten. Yeni hikayeler çıkıyor. Hatta daha geçen hafta Entropy Zero muydu oyunun ismi? Ona Türkçe dublaj modu bile çıktı yani biliyorsunuz. O yüzden büyük bir oyun Half-Life 2. Half-Life 2 yıllar sonra G-Man için çalışan Gordon'un yolunu devam etmesini konu alıyor. Aradan geçen yıllar zarfında Gordon neredeydi, neler yapmıştı? Neden City 17 adlı bu eski Doğu Blok kenti bir savaş alanı gibi görünüyordu? G-Man bu defa neyin peşindeydi? Ve daha önce gördüğünüz yerde mıhladığımız bu yaratıklardan bazıları neden bizim işbirliği yapıyordu? Tüm bu sorunun cevabı oyunun ana konusunu oluşturuyor. Eyvallah abi. Havok fizik motorundan bahseder. Fizik motoru çok iyi diye. Başka bir şey. Oğlum keşke şu kıyafet kalsaydı ya. Mesela bir yaratık birden fazla noktadan saldırıya uğradığında kendisi için en öncelikli tehdidi belirleyip onu ortadan kaldırmaya uğraşıyor. Tabi bunu yaparken etrafının etkileşimini de devamlı kontrol ediyor ve çeşitli alternatifler üretiyor. Mesela sizi arayan bir asker önündeki kapıyı açmayı başaramazsa girmeye çalıştığı odaya başka yola alıyor. Böyle bir segment falan var Half-Life 2'de. En azından sizin yerinizi tespit etmek için, vurmak için camdan içeri bakıyor. Ben böyle bir şey hatırlamadım pek ama var mıdır lan? Bekle, video açacağım, at bakayım. Bu oyunlar nerede? Team Fortress 2 Condition Zero. Abi dur. Team Fortress 2 deme abi.
Valve oyun üzerinde aralıksız 4 senedir uzun bir süredir çalışıyor, hem de hayli kalabalık bir takımla. Sonuç olarak adamlar program kodunu optimize etmenin dibini vurmuşlar. Şüphesiz tüm grafik detaylarını açmak ve çok çok yüksek çözünürlükte oynamak için şöyle 2 GHz işlemci falan filan gerekecektir. Ne var ki eğer çok deli bir bilgisayarınız yoksa paniğe kapılmayın çünkü oyun 700 MHz işlemci bir bilgisayarda da gayet akıcı bir biçimde çalışabiliyormuş. Helal olsun abi. Evet, 30 Eylül 2003'te piyasaya çıkacakmış oyun. Tabi her zaman çıkış tarihi duyulur ve bundan sonra iptal edilir. Ancak bu defa Valve hayli kararlı görünüyor. Umarım. Bu tarihin çok önemli yanı şu an piyasadaki en çok beklenen diğer FPS olan Doom için tahmini çıkış tarihinden önceye denk gelmesi. Yani Doom'dan bir sene sonra çıkıyor, sıkıntı yok. Evet, Dr. Eli Vance ilk oyundan bu adammış arkadaşlar. Çok şaşırdık gerçekten. Adamı ne yapmış ya? Bak grafik farkına bak. Helal olsun valla. Şuradan şuna geçmiş abi oyun sektörü. İncelememizde ne varmış bakalım. Bakalım bu ay dergiden bize oynayacak oyun çıkartacak mı? Ghostmaster çok kötü bir şeye benziyordu. Önceki serilerde vardı, hatırladım. Geçtik bunu. 91 mi? Oğlum bu oyun nesi 91 aldı? Yaratıcı fikir, akıcı bir tarz, atmosferi çok akıcı sesler ve görüntüler. Colin McRae 3'ümüz var. Bunun zaten turnuvasını yaptık. Bundan bir hafta önce. Çok da güzel, eğlenceli bir oyundu Colin McRae 3, 88 almış. Sims Superstar, Sims tabii ki oynayamayacağız. O kadar da düşmeyelim. Bu zaten expansion pack oyun bile değil yani tabii ki. Sims'i geçiyoruz. Hulk var. Hulk 2003 oyunu çok kötü bir oyun. Ama görüntü almak için küçük bir girelim bu oyuna. Yayında oynamış mıydık lan bunu biz? Allah hatırlamıyorum. Restaurant Empire. Geç. International Superstar Soccer 3'ümüz var. Direkt PES 3 de denilemez video hocam. Hala International Superstar Soccer 3 mi deniliyordu bu oyuna? Hayır, PES 3 olması lazım. Ağırlık sayısında canım FIFA 2003'e 89 puan vermesi bence yanlış da abartıydı. Ne oluyor hocam, adama kavga ediyor. PES FIFA kavgalı 20 yıl önce de aynı belli ki. İtiraf etmeliyim ki PS2'de PES serisi oynadıktan sonra futbol oyunları bakışım tamamıyla değişti. Eskiden sabah akşam FIFA oynarken PES'ten sonra FIFA'yı unuttum. Sol tarafımda PES, PS2 ve PES dururken bilgisayarda FIFA oynamın ne kadar anlamsız olduğunu fark ettim. Maalesef PES'in bilgisayar versiyonu yok. Dolayısıyla şu an elimizdeki iki futbol oyunu var. Bunlardan biri FIFA 2003, diğeri de IC... Oğlum ISS 3, PES 3 zaten. Amına koyayım, yine mi isim karışıklığı var? IS-3 konsol versiyonu birebir olarak bilgisayara aktarılmış. Yani evet, bilgisayara çıkan ilk PES oyunu PES 3.
ISS mi PES'ten çıkmış yoksa PES mi ISS'den? Ayvayı yedik ya. ISS 3 toplu şekilde gelirse gelsin seken veya boşta kalan topları verebiliyorsunuz. Bu oyunu tam anlamıyla kontrol etmenizi hissetmenizi sağlıyor. Oyunda falso da verebiliyoruz. Çalım sistemi oldukça iyi işliyor. Ama grafikler kötü demişler. Tabii biz bilgisayarda bunu 4K oynarız günümüzde, öyle bir bakarız. Nereden bakarsanız bakın ISS 3 FIFA 2003'ten ve diğer FIFA oyunlarına daha mantıklı, daha gerçekçi ve daha dengeli. Kısacası PES 3 FIFA oranla PES'e daha yakın bir oyun demişler kısacası. FIFA 3'e 89 puan bence yanlış da abartıydı. Dolayısıyla ISS 3'ün puanı 80 olması sizi şaşırtmasın. Grafikleri haricinde oynanış olarak çok daha zayıf olan FIFA 2003'ün asıl puanının 80'den daha az olması gerekirdi demiş bu oyunu inceleyen kişi. Blitzkrieg isimli bir şeyimiz var galiba. Stratejiymiş direkt. Geçiyorum hocam. MotoGP lobisini yaptık bu lobiyi, hatırlıyorsunuz değil mi? Bu lobi de gayet eğlenceliydi bence. 16 kişi. Sıkıntısız online. Hızlı hızlı lobi oynamak. Hızlı harita değişimi. Çökme cart sıkıntısı yok. 86 puan. Bence de bu oyunda bayağı okeydi. Zevk aldım yani bunu da oynarken. Neyi MotoGP 3'e kendi müziklerimizi atabiliyor musunuz? Aman okuyayım, neyi kaçırdık? Ah ah, şu oyunun bir de müzikle oynamak vardı. Morrowind Blood Moon. Bu neymiş? Türkiye'de adı şey. RPG mi bu? Yoksa şey mi lan? Ha, Bethesda bana müsaade hocam, bana müsaade hocam. Bunu oynayacağız. İlk Wolverine oyunu 2003 yılında çıkıyor. Bakalım bu Wolverine oyunu nasılmış? 50 puan. Oğlum 50 puan ne? Bu oyun ne kadar kötü olabilir? Bunu çok merak ediyorum. Bunu bir oynayacağız. Gun Metal isimli bir belli ki Mecha oyunumuz var. Mecha'yı geçiyorum. Kaan, Kaan mı? Kaan ne lan? Ne oluyor lan? Kaan diye bir oyun. 40 puan almış. Okey. Zoo Tycoon strateji oyunumuz geçtim. Kısa kısa Set Name Mystery. Bu ne lan? Adventure Point and Click geçtim. Virtual Speaker 2, Robocop. Robocop'un ilk oyunu 2003 doğdu. Doğru. Robocop'a bir bakarız. FPS oyunu zaten. Austerlitz ve Mr. of Mommy ismi yine bir belli ki point and click'imiz var. Bu ay belli ki güzel bir oyun çıkmamış ya. Listeye ekleyecek. Sonra online olarak Ultimate Online şeyimiz var. Kick geç. Oğlum kick. Teklif yapsın geçelim hocam. Türkiye'ye teklif gelmiyor ki geçelim. EverQuest 2'den şeyler var. Açacağım videoyu bulamadım. Kısaca anlatayım. O sesi Half-Life araba bölümünde bir eve giriyordu. Sası merdivene saklanıyordu. Combine'ı bir de önden koşuyordu, ölüyordu. Sonra diğeri önce merdivenin yanından vurmaya çalıştı. Sası şaşırdı, bir save daha yükledi. Aynı şeyi yaptı. Bu sefer Combine camdan sıkmaya değdi. Ondan o sesi yapay zeka olarak Half-Life 2 hep aklıma gelecek falan dedi. Vay amına koyayım.
Başka bir şey. Mobil oyun Nokia 68 çift sıfırımız varmış. Sony Ericsson T310. <gasps> Tony Hawk's Pro Skater 4 mü var telefonda? Anneniz ki bu telefonu nereden bulabiliriz? Oynamak istiyorum hocam şu oyunu. Pizza Boy isimli bir oyunumuz varmış mobil oyunlardan. Dev diye bir oyun varmış. Oyun parkına oyun nasıl indirilir? 2004'ün herhangi bir zamanında yeniden Resident Evil'larımızın başına geçiyoruz. Bu sefer kod ismi olarak Resident Evil Outbreak kullanılıyor. Outbreak'te alışılagelmedik bir tarz kullanılmıyor. Aksi Raccoon City'de kaçmaya uğraşıyoruz. Raccoon City'de hala insan olarak kalmayı başarabilmiş herhangi birini kontrol ediyormuşuz. Oyunda Outbreak'ı ben oynamadım ama bunun hepsini artık Resident Evil Marathon'u yaparken oynayacağız abi. Ne olmuş hocam? Sony'nin bir süredir üzerine çalıştığı yepyeni özellik içeren enerji sistemi PCX. Ha, PCX boş bir şey ya. En ucuz PlayStation 2 nereden kaça alınır? Bakalım hocam. Hepsi burada da 239 dolarmış fiyatı. Yanında kolu bedavaymış. Bir zahmet abi. Teşekkürler. Vasku'da da yine 239 dolar. Ama 5 farklı yerden birisi mi verdi anlamadım. Yoksa 5'i beraber mi? Ha, hepsini veriyor ama oyun velisi 40 milyon atıyormuş fiyatı. Okey. E-Store 220 dolar burada. Antikoyun.com 350 dolar yuh. Endem 340 dolar ve mavishop.com'da tam olarak 521 milyarmış arkadaşlar. Oyunun fiyatı. Arda vurdum bana 50. dakika. Ne oluyor oğlum? Half-Life 2 bölüm 4.
Böyle sokuyorum. Zaten bu arabayı da böyle sokacağım.
50. dakika.
Kodumun arabasını ha.
Tam belli.
Soktum. Gelin koduklarım. Gel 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 koduklarım gel. Gelin. Gelin daha hızlı lütfen, seri istiyorum.
7500'den video. Nasıl bu videoyu hatırlayabilirsiniz?
Seri ve hızlı istiyorum. Gel. Gel kodumunu. Gel buraya gel bakayım.
Spesifik dakika.
Seri istiyorum. Lütfen seri istiyorum. Heh, gel bakayım. Sıradaki gelsin. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Evet. Gel bakayım ha, öyle gel. Bak güzel pozisyon alıyor. Vay, gördünüz mü ne yaptı? Arkadaşının merdivende öldüğünü görünce benim burada olduğumu düşünüp şu açıdan beni vurmaya çalıştı. Bak böyle bir şeyi ben hiçbir oyunda görmedim. Dünyada hiçbir oyunda böyle bir şey görmedim. İlk defa görüyorum bunu. Bunu ilk defa görüyorum ve bunu unutmayacağım kardeşim. Bundan sonra oyunlarda yapay zeka dendiği zaman hatırlatın bana bu sahneyi. Half-Life 2 diyeceğim yani.
Diyor mu lan?
Bunu ben hiçbir oyunda görmedim. Böyle bir şeyin yapıldığını hiçbir oyunda görmedim. Bravo yani. Çok güzel yapmışlar. Çok iyi düşündürmüşler. Siz gördünüz mü böyle bir olay? Ben ilk defa bu kadar akıllı bir
Ne kadar ölmüş ya. Capcom Devil May Cry'ı beyaz perdeye taşıyormuş. 2005'te görecek olan filme ayrılan bütçe 40 milyon dolar. Devil May Cry filmi böyle 2005'te gidiyor muyuz? Benim biletim hazır. Night for Christmas şeyi var. Square'ın mükemmel RPG'si Final Fantasy'nin açıklanan son basamağı Final Fantasy 12 Mart 2004'te Japonya'da çıkıyormuş.
Dreamcast sahipleri artık online oyunları herhangi bir şekilde internet üzerinden oynayamayacak. Oğlum, Dreamcast internet mi kapandı amına koyayım? 16:9 görüntü oranında kendinden ışıklı 480x272 piksel çözünürlüklü LCD ekrana sahip DVD diskin yarısı boyutunda olup 1.8 GB veri saklayabilen UMD diskleri destekleyen PSP 2004'te PS... Oğlum, koskoca PSP'nin haberi bu kadar mı? Hocam, PSP'den böyle bahsedemezsiniz, hayır. Koskoca PSP duyurmuş böyle mi? Atari değişmiş. Electronic Arts Mart 2003'ten sonra bütçe sayımı sonunda 2.48 milyar gelir elde etmiş falan filan. Başka da bir şey yok. Valley of Monsters diye bir oyun, çok kötü bir şeye benziyor, Allah kurtarsın. Time Splitters 2'miz var. Bunu videoda yapmıştım. Sonra renderlarken çıkmış bu sahne amına koyayım. Bu oyun PlayStation 2 exclusive bir oyun olsa da şey mevzusu var. Eğer Steam hesabınızda Homefront The Revelations varsa onun içerisinde bu oyun var, 4K bilgisayar portu. Oyun varsa direkt bu oyunu da oynayabiliyorsunuz yani garip bir şekilde. Silent Hill 3'ümüz var. PlayStation 2 mi çıkıyor hocam? Silent Hill 3'ümüz. 87 puan olmuş. Detaydan daha ötesi taşıyan grafikler, yaratıcı yaratıklar, mükemmel ses efektleri, dengeli oynanış.
Selam Görkem.
Selam Imagine Turtle. Eksiler çok korkunç bir oyun, daha az korkunç olabilirdi demişler. Korkudan yatağın altına girecek, titremeye devam edeceksiniz. Vallahi hiçbir zaman bu kadar korku seviyesi olduğu düşünmüyorum Silent Hill'in ama galiba çok çok korkmuş bu oyunu oynayan her kimse. E3 bu türe yeni adım atanlara da iyi bir ders olacak demişler. Midnight Club peki, bunun dolu geçtiğimiz günlerde hemen yapmıştık. 8 kişiye kadar oynadık. Capture the Flag modu çok eğlenceliydi ama normal yarışmak için pek de o kadar da iyi bir oyun gibi gelmedi bana. Normal standart yarış modu. Lost the Final Escape. Bunu da oğlum bu 2002 oyunlarını oynadık buna amına koyayım. Adama 6-7 ay geç incelemiş. BMW XXX var. Bisiklet oyunu. Mobile Suit Gundam. Ve sanırsam Big Muda Truckers. Ve sanırsam buraya kadar. Bu ay dergideki oyunlarımız. Bu ne oğlum, biz ne okuyoruz şu an? Enter the Matrix hakkında hile kodları var belli ki. Eğer hile yapmak isteyen varsa. Ya da şifreleri vermiş. Oğlum bak, bu şifreleri not alın. Biz bu oyunu oynarken ihtiyacımız olur valla.
Hilelerimiz her zamanki gibi. Serginin olmazsa olması. MSN Messenger 6.0 mı? MSN Messenger'ın yeni sürümü gerçekten çok iyi. Mesajlaşmayı daha keyifli hale getirmenin yanı sıra karşıdaki kişiyle yeni şeyler paylaşabilmenizi sağlıyor. Mesela karşılıklı tic-tac-toe veya Bejeweled oynayabiliyorsunuz. Birlikte webde surf yapabiliyorsunuz. Ayrıca Messenger 6 ile mesaj ekranına geri plan koy... Geri plan mı? Arka plan galiba. Koyabiliyor. Kendi küçük bir resim veya avatarınızı yerleştirebiliyorsunuz. Vay amına koyayım, teknolojiye bak. Yeni sistemde 64 bit. Böyle 64 bit sistemler çıkıyormuş. Umarım başarılı olurlar. Donanım dünyasından kısa haberler. Nokia'nın ilk 3G'si piyasadaymış. 3G telefondan yeni çıkmış. Xbox 2 ne zaman? Xbox 2'nin 2006 yılında piyasada olabileceğini söylemiş. Sony'nin 2005'te PlayStation 3'ü piyasaya sürmeyi planladığı biliniyor. Tam tersi oldu. Xbox 2 2005'te çıktı. PlayStation 3 2006'da çıktı amına koyayım. Ancak PlayStation 3'te kullanılması planlanan Cell 2008'den önce hazır olmayacağı ortaya çıkınca bu planlar tehlikeye girdi. 2008'den önce hazır olmayacağı. Microsoft buna güvenerek Xbox'ı daha uzun süre piyasada tutup zararını kapatmaya çalışıyor olmalı. Belli ki planlar bayağı bir değişmiş abi iki firma içerisinde. Kameralarımız var. Çarçurt ekran kartlarımız, bilmem nelerimiz. MP3 çalarımız. Laptopumuz, bilmem nemiz. Laptop değil bu, telefon mu lan? Oğlum laptop mu bu? Oğlum dönen ekranı laptop. Ananı sikeyim. Bu niye gücümüz yok lan? Çok güzel değil mi bu? Böyle telefon gibi, tablet gibi yapabiliyor muyuz? Oğlum çok güzel değil mi? Tablet mi bu? Hocam böyle laptop yok mu piyasada? Çabuk. Niye diyorsun laptop? Oğlum çok güzel olmaz mı? Düşün, film izlerken klavyeyi kapatıyorsun falan. Oğlum vallahi mükemmel lan. Nerede alabilirim böyle bir laptop? Tablet bu işte. Ya hocam. Tablet olmaz hocam. Benim dediğim tablet değil. Arkaya katlananlar var. Oğlum nerede gelişti öyle bir teknoloji? Ben valla uzak kaldım laptoplardan. Mouse'a bak. God. One controller. Ryzen 9500 9700'e çevirmek. Overclock mu yapıyoruz abi? Lan ne yapıyoruz? <laughs> Ekran kartı açmış, ne yapıyorsun? Oğlum pazarımız. Bakın ne zaman 1 GB'a çıkacağız? Hangi sayıda? Teknik servis, Direct Charter sorularımız var her zamanki gibi. X-Men 1.5. X-Men 1'in Expanded versiyonu mu hocam bu film? Klasik şarkı, cartçurt, edebiyat, kimsenin umurunda olmayan sıkıcı şeyler.
Son olarak bir de mektuplara bakalım hocam. Mektuplarda güzel bir soru var mı acaba? Bakıyorum. Half-Life 2'de sadece multiplayer mi olacak? Aha, Half-Life 2'de sadece multiplayer olacak. Evet abi, hikaye modunu silmişler. Ayrıca ilk oyunda olduğu gibi tek kişilik az süren bölüm olacak mı? Tek kişilik az süren bölüm mü? Oğlum bir insan niye bunu merak eder? Half-Life 2 sadece multiplayer olmayacak. Nasıl olacağını anlatmam imkanı yok. Asmış bir oyun olacak. Ya da bir dakika, neden imkanı olmasın? Aç oku, bu sayıdaki ilk bakışı da gözün efsane görsün. Matrix Online hit gibi bir oyundan neden fos çıkıyor? Enter the Matrix'i beğenmemişler mi? Artık oyun yapımcıları da mı ruhsuzlaştı? Enter the Matrix o kadar foş çıkmadı aslında. Oyunun yapılış amacı hem ikinci filmi tamamlamak hem de bu arada birazcık para kazanmakmış. Online oyunlar CD'lerde satılır mı? Online oyunlar CD'lerde satılır mı? Online oyun oynamak için 4 şeye ihtiyacım var. Orijinal oyun, hızlı internet bağlantısı, güçlü bir bilgisayar, bir de kredi kartı. İyi demiş abi. Rise of Nations almış. Linkin Park sever misin? 2003'te Linkin Park. Linkin Park ne ya? Yeni nesil müzisyenleri pek tanımıyorum, kusura bakma. Onun kim? Cevaba bak. Hocam cevaba bak. Yeni nesil müzisyen Linkin Park. Tablo net aldım. Sizce iyi yapmış mıyım? Cevaba bakalım. Haliyle dandik modem bağlantısıyla ulaşmaktan bin katı iyidir. Özellikle fiyat açısından. Sen halinden memnunsan sorun yok zaten, değil mi? Ayrıca sen bu maili yazdığın sırada muhtemelen Türkiye'nin yurt dışı çıkış sorunu devam ediyor. Yabancı siteler o yüzden yavaşladı. Oğlum bu ne? Yabancı siteler yavaşladı ne ya? Allah'ım, ülkeye bak. Sam Cartçurt. Benim bilgisayarım Counter'ı çalıştırmıyor. Half-Life'ın üstüne kuruyorum. Botunu indiriyorum ama hep dosya eksiği veriyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? CS'nin en son sürümünü kurmaya çalışıyorsan eğer önce Half-Life'ın yamalarını kurman gerekiyor. Oğlum manyak mısın? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Hocam bu sorunu ayırmamış. O yüzden o ayırmış, bir saniye, 3 yazıyor. GTA 3 Vice City'den de eski, bende hiçbir sorun olmadan çalışıyordu. Yeni ekran kartı olunca oynadıktan 1-2 dakika sonra grafikler birbirine karışıyor, binalar yola kayıyor. Nedenmiş hocam? Bakalım. Yeni ekran kartını kurduktan sonra uygun sürücüleri yükleyip yüklemediğini sormayacağım. Bu kadar senedir dilimizde tüy bitti ekran kartı sürücülerini her daim güncel tutun demekten. Ama onu demiş, okey. Sizce Half-Life 2 mi Doom 3 mü? Oğlum iki oyunda çıkmadı be adam. Bunlar da NBK çete gibi abi, o mu bu mu? Doom 3 ve Half-Life 2'nin sistem gereksinimi ne olabilir? Adamlar da amına koyayım. Büyücü de söyleyecek sana götünü uydurup. GTA 3, Vice City ve İl 2 Forgotten Battles ek görev oynadıktan sonra çalışmak için ilk oyunun olması gerekiyor mu? Abi ne diyorsun? İl 2 Forgotten Battles ne? Bilmiyorum. Sence Motor Race mi MotoGP mi daha iyi? İkisi de motosiklet oyunu ama MotoGP 2 demiş galiba. Bir daha CS pack verecek misiniz? Çıkarsa veririz tabi, niye vermeyelim? Daha ne kadar ekran kartı çıkacak? Vizyona film girer gibi ekran kartı çıkıyor.
Aynı, vallahi aynı. Uzun zamandır Baldur's Gate'ten haber çıkmadı. Oyunun bir ek paketi falan mı hazırlanıyor yoksa direkt 3 için çalışma mı var? Baldur's Gate 3 hakkında söylentiler dolaşıyor. Hatta bazı yabancı web siteleri oyun için ön sipariş almaya başlamış bile. Derin bir bilgi elde eder etmez dergide tırtık ederiz, merak etme. Ön sipariş açılmış beyler. Alan var mı? 200 ET'den kapanlar şanslı valla. Okey, bu dergide böylemiş. Bu dergide oynayacak oyun çıkmadı. Ama sevindim vallahi, çok fazla oynayacak oyunumuz oldu zaten hocam. Okey, Temmuz ayı dergimiz bu şekilde imiş arkadaşlar. Bir tweet'e bakayım kaç like olmuş. Kesin çok komik bir tweet, bayağı like almıştır değil mi? Of, 200 like hocam. 20 dakikada 200 like. Vallahi koptuk. Aceleci davranmamış, özen göstermişler. Helal olsun. Level hangi dergisinden bu? 2003 Temmuz. Safi 2 Dev.